Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere düşük kompresyon belirtileri ve sıkça sorulan sorular hakkında bilgi vereceğim. Bu videoda düşük kompresyonun ne olduğunu, hangi belirtilere yol açtığını ve nasıl teşhis edildiğini ele alacağız. Ayrıca düşük kompresyon hakkında sıkça sorulan soruları yanıtlayacağız. Düşük kompresyon, motorunuzun silindirlerinde yeterli basınç oluşturamaması anlamına gelir. Bu, aracınızın performansını etkileyebilir ve çeşitli sorunlara yol açabilir. Düşük kompresyonun en yaygın belirtileri şunlardır: güç kaybı, artan yakıt tüketimi, zor çalışma, rölantide düzensizlik, egzoz dumanı. Düşük kompresyonun çeşitli nedenleri olabilir, örneğin, silindir aşınması, piston segmanı aşınması, subap sorunları, conta sorunları. Düşük kompresyonun teşhisi, bir kompresyon testi yapılarak yapılabilir. Bu test, her silindirdeki basıncı ölçer. Bu videoda düşük kompresyon hakkında daha fazla bilgi edinecek ve sıkça sorulan sorulara yanıt bulacaksınız. Umarım bu video sizin için yararlı olur. Lütfen videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Teşekkürler. Motor kompresyonu, pistonun silindir içinde yukarı doğru hareket etmesiyle oluşan basınçtır. Bu basınç, motorun çalışması için gereklidir. Silindirdeki hava yakıt karışımını sıkıştırarak daha verimli bir yanma sağlar. Düşük motor kompresyonunun birçok belirtisi vardır. En yaygın belirtiler şunlardır: motor ışığı yanıyor, düşük kompresyon, motor kontrol ünitesinin, ECU, motor ışığını yakmasına neden olabilir. Araç kötü çalışıyor ve tekliyor, düşük kompresyon, aracın kötü çalışmasına ve teklemesine neden olabilir. Bu, silindirlerdeki hava yakıt karışımının tam olarak yanmamasından kaynaklanır. Motor hızlı çalışıyor ama çalışmıyor. Düşük kompresyon, motorun hızlı çalışmasına ancak çalıştırılamamasına neden olabilir. Bu, silindirlerdeki hava yakıt karışımının yeterince sıkıştırılmamasından kaynaklanır. Düşük kompresyona birçok şey neden olabilir. En yaygın nedenler şunlardır: silindir aşınması, silindirler zamanla aşınabilir. Bu, piston halkalarının silindir duvarlarına tam olarak oturmasını engelleyerek kompresyon kaybına neden olur. Piston halkası aşınması, piston halkaları, silindir duvarlarına karşı sıkı bir sızdırmazlık sağlamak için tasarlanmıştır. Zamanla aşınabilir veya kırılabilirler. Bu, kompresyon kaybına neden olur. Yanmış supap, yanmış supap, supabın düzgün şekilde kapanmasını engelleyerek kompresyon kaybına neden olur. Silindir kapağı kontası hasarı, silindir kapağı kontası, silindir kapağı ile motor bloğu arasında sızdırmazlık sağlar.
Hasarlı bir silindir kapağı kontası, kompresyon kaybına neden olabilir. Düşük kompresyonun giderilmesi, sorunun nedenine bağlıdır. Bazı durumlarda, piston halkalarının değiştirilmesi gibi basit bir onarım yeterli olabilir. Diğer durumlarda, silindirlerin veya pistonların değiştirilmesi gibi daha kapsamlı bir onarım gerekebilir. Düşük kompresyonu önlemek için yapabileceğiniz birkaç şey vardır. Motorunuzu düzenli olarak bakıma götürün. Düzenli bakım, motorunuzun iyi durumda kalmasını ve sorunların erken tespit edilmesini sağlar. Yüksek kaliteli motor yağı kullanın. Yüksek kaliteli motor yağı, motorunuzun parçalarını yağlar ve aşınmayı önler. Motorunuzu aşırı yüklemeyin. Motorunuzu aşırı yüklemek, aşınmaya ve yıpranmaya neden olabilir. Motorunuzu düzenli olarak ısıtın. Motorunuzu düzenli olarak ısıtmak, parçaların genleşmesini ve düzgün şekilde oturmasını sağlar. Düşük motor kompresyonu, aracınızın performansını etkileyebilecek ciddi bir sorundur. Düşük kompresyonun belirtilerini fark ederseniz, aracınızı bir tamirciye götürmeniz önemlidir. Piston segmanları, pistonlar ve silindir duvarları motorun sıkıştırma oranı için olmazsa olmazdır. Bu parçalar aşındığında veya hasar gördüğünde, silindirler arasında sızdırma meydana gelebilir ve bu da düşük sıkıştırmaya neden olur. Bu durumun belirtileri şunlardır: Motor gücünde azalma, sıkıştırma düşük olduğunda, motor silindirlere daha az yakıta hava karışımı çekebilir, bu da daha az güç üretilmesine yol açar. Artmış yakıt tüketimi, düşük sıkıştırma, yakıtın tam olarak yanmamasına neden olabilir, bu da yakıt tüketiminin artmasına yol açar. Mavi duman egzozu, aşınmış piston segmanları, yağın yanma odasına sızmasına neden olabilir, bu da mavi duman egzozuna yol açar. Zor çalışma, düşük sıkıştırma, motorun çalışmasını zorlaştırabilir, özellikle de soğukken. Sübaplar ve sübap dizisi, silindirlere hava ve yakıt girişini ve egzoz gazlarının çıkışını kontrol eder. Bu parçalar düzgün çalışmadığında, silindirlerde sıkıştırma kaybına neden olabilir. Bu durumun belirtileri şunlardır: Motor gücünde azalma, sübaplar düzgün çalışmadığında, silindirlere daha az yakıta hava karışımı girebilir. Veya egzoz gazları tam olarak boşaltılamayabilir, bu da güç kaybına neden olur. Rölanti sorunları, sübaplar düzgün çalışmadığında, motor rölantide düzensiz çalışabilir veya stop edebilir. Tıkırtı sesi, aşınmış veya hasarlı sübaplar tıkırtı sesi çıkarabilir. Silindir kapağı kontası, silindir kapağı ile motor bloğu arasında sızdırmazlık sağlar. Bu conta hasar gördüğünde, silindirler arasında sızdırma meydana gelebilir ve bu da düşük sıkıştırmaya neden olur.
Bu durumun belirtileri şunlardır: Motor gücünde azalma, sıkıştırma düşük olduğunda, motor silindirlere daha az yakıta hava karışımı çekebilir, bu da daha az güç üretilmesine yol açar. Beyaz duman egzozu, hatalı silindir kapağı kontası, soğutma sıvısının yanma odasına sızmasına neden olabilir, bu da beyaz duman egzozuna yol açar. Yağ sızıntısı, hatalı silindir kapağı kontası, yağın sızmasına neden olabilir. Triger kayışı veya triger zinciri, krank milini eksantrik miline bağlar ve motorun zamanlamasını kontrol eder. Bu kayış veya zincir aşındığında veya hasar gördüğünde, zamanlama yanlış olabilir ve bu da düşük sıkıştırmaya neden olabilir. Bu durumun belirtileri şunlardır: Motor gücünde azalma, zamanlama yanlış olduğunda, motor silindirlere daha az yakıta hava karışımı çekebilir veya egzoz gazları tam olarak boşaltılamayabilir, bu da güç kaybına neden olur. Rölanti sorunları, zamanlama yanlış olduğunda, motor rölantide düzensiz çalışabilir veya stop edebilir. Çalışmama, triger kayışı veya triger zinciri koparsa, motor çalışmaz. Motorun sıkıştırma oranını ölçmek için bir kompresyon testi yapılabilir. Bu test, her silindire bir kompresyon ölçer takarak yapılır. Kompresyon ölçer, silindirdeki maksimum basıncı ölçer. Düşük motor sıkıştırma oranının nedenine bağlı olarak, sorunu çözmek için çeşitli onarımlar gerekebilir. Bazı durumlarda, yalnızca piston segmentlerini veya sübapları değiştirmek gerekebilir. Diğer durumlarda silindirleri veya silindir kapağını yeniden işlemek veya değiştirmek gerekebilir. En ciddi durumlarda motoru tamamen değiştirmek gerekebilir. Düşük motor sıkıştırma oranı ile karşılaşırsanız, sorunu teşhis etmek ve onarmak için bir tamirciye başvurmanız önemlidir.